Her şey güzelce geçer. Depremzedelerimize tekrar da geçmiş olsun. Ölenlerde Allah'tan rahmet, kalanlarda da başsağlığı diliyoruz. Rabbim şifa versin. Her şey dostluk için, dostla kalmak istiyoruz.
Destek için geldiniz.
Şöyle
Depremzedeler yanına yapılan bir organizasyon.
şöyle söyleyelim, zaten e, hakikaten ülkece zor bir dönemden geçiyoruz. Hepimizin morali bozuk. Dışarıdan gelen onlarca o kadar insan var, binlerce aile var. Hepsine olabildiğince destek olmaya çalıştık. Böylesine bir günde gerçekten yaraları sarmak adına e, çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. E, ben hiçbir zaman şahsen Siirt'in e, bizden farklı olduğunu düşünmüyorum. Kardeş takımımızdır. Böylesine e, ülkeye gerçekten güzel bir e, mesaj vermek adına çok anlamlı buldum. Hakikaten Batman'ımız bu anlamda çok misafirperverdir. Depremzedelere de e, en kısa süre içerisinde bu yaraları sarmayı temenni ediyoruz. E, İnşallah güzel mesajlar da vereceğiz Batman taraftarı olarak. E, çok e, en azından psikolojileri düzeltmek adına anlamlı olduğunu düşünüyorum. İnşallah.
Taşımak istedik. O yüzden maça geldik. Ee, depremde hayatını kaybetmiş insanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, Petrolspor'a da başarılar diliyoruz.
En azından e, depremzedelere Batman halkı başta olmak üzere Türkiye'de e, doğusundan batısına kadar gerçekten halk e, üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirdi. Sadece halkımız değil, S T K'lar da üzerine düşeni yaptılar. E, bu konuda tekrar Türkiye'nin bir bütün olduğu ve birlik beraberlik içerisinde e, aşamayacakları bir sorun olabileceğine inanmıyorum. E, ben maça kısa bir süre kala e, inşallah stadın tekrar e, dolacağı kanaatindeyim. E, bu yüzden bütün Batmanları burada sınavcımıza tekrar her zaman dostluk maçlarını ilgi alaka
Mecnun'a Leyla'sına erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin.
Öncelikle tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. E, maalesef asrın felaketi dediğimiz e, felaket e, bizim ülkemizin başına geldi. Çok üzgün ve çok e, kederliyiz bu konuda. E, tüm ölmüşlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz de Petrolspor ailesi olarak e, elimizden geldiği kadar çorbada bir tuzumuz olsun istiyoruz. E, yap- yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Adıyaman! Adıyaman! Teşekkürler.
Şubat'ta ülkemizin on ilinde gelen depremde depremden dolayı bizler de Batman Petrolspor Kulübü ve Siirt İl Özel İdaresi olarak depremzade kardeşlerimize ülkemizdeki bu olaylar nedeniyle bir bağışta bulunmak üzere Batman nezdinde bir organizasyon yaptık. Tabii iki takımın da müşterek çalışması neticesinde bugün burada bir özel maç yaptık. Zaten bildiğiniz gibi Güneydoğu insanı her zaman bu tür olaylarda ülkemizin sıkıntılı anlarında her zaman yek vücut olup ki zaten bunu Batman halkı göstermiş oldu. Bizler de bugün Batman Petrolspor olarak depremzedelerimize bir yardımda bulunmak amacıyla bir maç yaptık.
Evet.
Ülke insanı olarak e, hepimiz üzüldük. E, öncelikle altı Şubat'ta deprem, depremde vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sabırlar diliyorum. E, yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyoruz. Tabii bu maçın esas amacına baktığımız zaman buradaki manevi, maddi değerinden ziyade manevi değeri bizim için çok önemli. Ee, burada birlik, beraberlik ruhumuzu, e, dayanışma ruhumuzu e, tüm dünyaya e, göstermekti. E, biz de işte Sayın Kulüp Başkanımızla birlikte e, istişare ederek e, bunun burada bu maçın bu şekilde oynanması hususunda mutabık kaldık. E, İnşallah amacına uygun bir şekilde bir şey olur. Ben aynı zamanda Hatay'dan geldim, bir günlüğüne geldim. Orada da aynı zamanda görevliyiz orada. E, devlet olarak, millet olarak şu anda bir e, deprem seferberliği yaşıyoruz. Ama şükürler olsun ki Allah bu devlete, bu millete zeval vermesin. Hiç kimsenin ne ırkına, ne mezhebine, ne de rengine bakılmadan herkes elinden geldiği kadarıyla e, elini taşın altına koydu. Hatta gövdesini taşın altına koydu. E, biraz